Evet sevgili dostlar, fosil taş mineral olarak ve natural stone <laughs> geot eşim dağa çıktık bugün yine arkadaşlar taş toplamaya. Yine yeni orman kesim yapmış bir yere geldik. Her taraf taş dolu arkadaşlar. Yani şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Uzaktan göstermiyor. Her yerde döküntü var. Güzel kuvarslar var. Kalsedonlar var. Bir jeot ucu buldum ama açmadan önce şöyle bir çevreyi çekeyim. Bu tür döküntü taşlar en kolay taşlardır arkadaşlar. <laughs> Yani en zevkli taşlar diyebilirim. Şimdi bölgeye geldiğiniz zaman özellikle nerede taş arayayım diyen arkadaşlar için söylemek istiyorum. Arkadaşlar özellikle yeni yol açılmış, dere kenarı, işte orman kesimi yapar. Sizin yerinize iş makineleri kazmış olur. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir kalsedon. İçerisi de kuvars jeot olmuş. Oo. <laughs> Ya uzaktan göründüğü kadar güzelmiş gerçekten. Harikalar ötesi bir taş yani. Bunun devamını bulacağız işte arkadaşlar. Ya şuna bir bakın arkadaşlar ya. Böyle bir güzellik varmış şu doğada. Kendiliğinden oluşmuş, yüzeye çıkmış. Harika taşlar, harika güzellikler. Arkadaşlar böyle alt tarafa geldiniz diyelim, bir tepenin altına geldiniz. İşte bu tür döküntüleri takip ederekten jeotun ana kaynağına ulaşmaya çalışacaksınız. Sizler için önemli olan ana kaynaktır. Ana kaynakta büyük bir parça bulursanız çok iyi bir gün geçirirsiniz. Yani çok zevk alırsınız. Yani bakın dökülmüş ama ha bir de şunu söyleyeyim. Bu taşların elinizi uzatırken dikkat edin arkadaşlar. Bör böcek çok çıkar. Size zarar vermesin. Her taraf kuvars jeotlarının döküntüsü dolu. Bunlar da ve üstüne üstelik sitrine dönüşen jeotlar da var burada. Bakın arkadaşlar. Tabi yine de çok yoruluyoruz. Bir hayli yol yürüyoruz. Burada döküntüler bizi buraya getirdi arkadaşlar. Şurada ana jeotun kaynağını bulduk. Bu druzeli. Tabi üzeri şu an kirli olduğundan bunu anlamanız zor. Üzeri kirli olduğu için druzeyi de göremezsiniz. Taşın şeklini de göremezsiniz. Bakın bunlar hep kristal ama üzerleri kirli.
Biz geldik. Burada taşın ana devamını ucundan kazacağız. Bu belli işte arkadaşlar. Bakın. Döküntüyü vermiş. Buradan vermiş döküntüyü. Yani belli. Burayı kazacaksınız arkadaşlar. Ne çıkarsa artık bahtınıza, nasibinize ne çıkarsa. Bakın ne yaptık? Ucun ucun gidiyoruz taşa. Yani ses gelecek arkadaşlar. Bakın kazmayı vurdunuz ya. Ana jeotu buldunuz. Eğer sarkaç kullanmıyorsanız, bakın sarkaç çok önemli bir enstrümandır sizin için. Eğer sarkaç kullanmıyorsanız, bu tür yerde kullanamıyorsanız diyeyim. Bu tür yerde çekicin sesini çok dikkatli dinleyeceksiniz. Yani normal ses. Bak. Sesin değiştiği zaman jeota veya yarı değerli taşa ucu geldiği zaman ses değişir arkadaşlar. Bakın şurada da bir jeot var açıkta. Bunu çekmeden önce onu da göstereyim. Bakın bu da bir jeot arkadaşlar. Bunu da kenarına geldim biraz önce hafif açtım. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Değişik bir ses çıkartıyor. Bu ses jeotun kendi sesidir. Bakın bu çok güzel bir jeot. Açtık mı yerinden? Burası gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu bir kıralım mı sonraya mı bırakalım? Kırdık. Kendi kırılmaya hazırmış zaten. Yani kuvarslar harika bir şekilde içerisinde gözüküyor arkadaşlar bakın. Şimdi bunlar küçük dişli kuvarslar. Bunlar küçükler arkadaş. <clears throat> Küçük arkadaşlar bunlar. Şunu devam ettirelim. Bakalım ne çıkacak. Ha, buraya kazmıştık gerçi şuraya. Jeotun kayasının ucunu bulduk arkadaşlar bakın. Devam ediyoruz ve ses değişti. Bakın. Oo. <laughs> Natural Stone getirdi. Ya arkadaş, düzgün bir isim koyamadığını söylemesi bile çok zor. Bakın bu da küçük bir jeot ama kirli arkadaşlar. Bu temizlenince ayrıca size görsel atacağım. Ne de olsa işim bulmuş yani onu <laughs> temizleyip atmak lazım. Bakın arkadaşlar bu çıkanların hepsi kuvarsın ana kayaçları. Yani buralarda evet ses iyice değişti.
Hiç. Dur. Arkadaşlar bakın. <laughs> Dur. <laughs> Şunu tutsana canım ben şöyle. Sen bana dur şunu tut. Oh. Çok güzel bir şey ya. Şimdi tabii üzerleri şey arkadaşlar belli olmuyor ama. Bakın sesler değişti dedim ya. Artık ana kayayı bulduk. <laughs> Ana kayadan söküyoruz arkadaşlar. Bakın alt tarafı da sitrin. <laughs> Bu mutluluğu herkes yaşasa keşke. Bu açıdan çeksen gelsen şu. Bak şu açıdan çek. Arkadaşlar ana kayadan şurada yine. Heh, bak. Ha, oh, şimdi şunları bir göstermeye çalışalım. Suyumuzu heder edeceğiz ama <laughs> yine dağda insanların da bunu görmesi lazım. Oo, üzerler. <laughs> Bu daha kirli arkadaşlar. Bunlar temizlenecek. Al bir yudum da sen iç. <laughs>